T R yedi yirmi dört YouTube kanalındasınız. Tarık Toros'un yazdığı Maksadının Aksiyle Tokat Yiyenleri Açıklıyorum başlıklı yazısını dinliyorsunuz. Sene iki bin yedi. Cumhurbaşkanı Ahmet Necdet Sezer'in görev süresi on altı Mayıs'ta doluyordu. AK Parti iktidarı beşinci senesinin ortasındaydı. iki bin üçte yola çıkan kimi planlar sonuç getirmemiş, hükümet devrilmemişti. Çankaya Köşkü ise henüz düşmemişti. Oraya bir A K P'linin çıkması kabul edilemezdi. Bu amaçla Cumhuriyet mitinglerinin fitili ateşlendi. İşi sağlama almak için Yargıtay Cumhuriyet Onursal Başsavcısı SabihKanadoğlu Cumhuriyet Gazetesi'nde bir makale kaleme alarak meşhur üç yüz altmış yedi teorisini ortaya attı. Bu tuhaf teori söyleyen üst düzey ve saygın bir hukukçu olunca tartışmaya açıldı. Kanadoğlu, üç yüz altmış yedi oy aranacak bir oylamaya bunun altında kişi katılıyorsa o oturum başlamadan düşmüştür, diyordu. Halbuki meclisin toplanması için gereken asgari üye sayısı belliydi, toplam üye sayısının üçte biri, yüz seksen dört. Bir not. A K P hakkındaki ilk kapatma davasını iki bin iki seçimlerinden hemen önce yirmi üç Ekim iki bin ikide açan bir başsavcıydı Kanadoğlu. Şimdi hukuku bir kez daha bükerek Çankaya Köşkü'ne ipotek koyuyordu. Toplantı yeter sayı başka şeydir, oylamalarda gereken oy sayısı başka. Nitekim Cumhurbaşkanlığı seçiminin üç ve dördüncü turlarında bu sayı düşüyor. Özal ve Demirel böyle seçildi. İlk iki turu üç yüz altmış yedi gerekçesiyle yaptırmazsanız seçimi tıkar, ülkeyi krize sokarsınız. Ülkeyi krize sokmak bir tercihtir. Bakalım kimin işine yaradı? Cumhurbaşkanlığı en başta Erdoğan'ın hakkıydı. Fakat planı başkaydı. yirmi dört Nisan'da Abdullah Gül'ün adaylığı açıklandı. yirmi yedi Nisan'da ilk tur yapıldı. Toplamda üç yüz altmış bir oy kullanıldı. Gül üç yüz elli yedi oyda kaldı. Erkan Mumcu ve Mehmet Ağar'ın küçük partilerinin son dakikada oylamaya girmediğini de hatırlatalım. C H P konuyu Anayasa Mahkemesi'ne götürdü ve mahkeme oylamayı iptal etti. yirmi yedi Nisan gecesi Genelkurmay'ın sitesine konan e-muhtıra işin tuzu biberi oldu. Meclis Cumhurbaşkanı seçemeyince Cumhurbaşkanını halkın seçeceği anayasa değişikliği referandum sınırında kaldı. Ülke erken seçime gitti. A K P yüzde kırk yedi ile zafer kazandı. Abdullah Gül meclise yapılan üçüncü turda Cumhurbaşkanı seçildi çünkü M H P oylamalara katılarak üç yüz altmış yedi oyununu bozdu. Gel gelelim yirmi bir Ekim iki bin yedide referandum yapıldı ve anayasa yüzde altmış sekizle değişti. Cumhurbaşkanını artık halk seçecekti.
Peki soralım. Maksadının aksiyle tokat yiyen kimlerdir? Bugünün taşları esasen ne zaman döşenmiştir? iki bin on referandumunda mı, iki bin yedide mi? Her defasında demokrasiye, parlamentoya darbe yapan bu zihniyet yenilmeye doymadığı gibi akıllanmadı da. Yaptığı her hamle ters tepti. Farkında değiller ama Erdoğan'a yenildiler derken ezbere konuşmuyorum diyor Tarık Toros T R yedi yirmi dörtteki köşesinde.